Değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. İlçe başkanlarımız ve aynı zamanda kurultay delegelerim, delegelerimizle birlikte kamuoyuna duyurulur. Son günlerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan kurultayına yönelik bir takım asılsız iddialar ve şaibe söylemleri belli çevreler tarafından kasıtlı olarak gündeme taşınmaktadır. Bu tür iddialar yalnızca partimizi iç tartışmalara sürükleyerek yıpratmayı amaçlayan bir operasyonun parçasıdır. Ancak unutulmamalıdır ki C H P'yi kimsenin dizayn etmeye, örgütümüzün iradesini kimsenin sorgulamaya ne hakkı ne de yetkisi vardır. Öncelikle belirtmek isteriz ki Şanlıurfa İl Örgütü ve delegeleri kurultay sürecinde özgür iradeleriyle hareket etmiş, hiçbir baskı, tehdit veya menfaat karşılığında oy kullanmamıştır. Delegelerimiz Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve onun ilkelerine bağlı kalarak en doğru kararı vicdanlarıyla vermiştir. İlimizin delege sayısı, oy kullanılan sandık ve sandık sonuç tutanaklarında da anlaşılacağı üzere Şanlıurfa delegelerimizin tamamı Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermişlerdir. Tüm parti kamuoyunun bildiği siyasal gerçeğin siyasal ispatı da yukarıda belirtilen tutanaklardandır. Dolayısıyla Şanlıurfa delegelerine yönelik herhangi bir maddi menfaat karşılığında Sayın Özgür Özel'e oy verildiği iddiası iftiradan ibarettir ve kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Değerli basın emekçileri, eğer kurultayla ilgili hukuka ayrı bir durum olduğu iddia ediliyorsa, Türkiye'nin bunun için çözüm adresleri de açık ve net bir şekilde bellidir. İlçe seçim kurulları, il seçim kurulları ve nihayetinde Yüksek Seçim Kurulu gibi yargı mercileri bu süreçlerin hukuka uygunluğunu denetlemekle yükümlüdür ve yetkilidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayı tüm hukuki çerçeveler içerisinde gerçekleşmiş, yasal süreçler eksiksiz bir şekilde işletilmiştir.
Bu kurultayı mahkeme salonları üzerinden tartışmaya açmak hukuki değil, siyasi araçsallaştırmanın bir anlayışının tam da ürünüdür. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratma girişimlerinin hukuki değil, tamamen siyasi olduğu açıkça ortadadır. Bugün Türkiye'nin gerçek gündemi halkın yoksulluğa mahkum edilmesi, adaletin yok edilmesi ve ekonomik bir çöküşün olmasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündemi kesinlikle ve kesinlikle halkın dertleriyle, yoksullukla, işsizlikle ve hukuksuzlukla mücadeledir. Bu partiyi iç çekişmelere sürüklemek, geçmiş kurultayları tartışmaya açmak yalnızca ve yalnızca A K P'nin ekmeğine yağ sürmektir. Değerli basın emekçileri, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin neferleri olarak kurultayımızda demokratik yollarla seçilen Genel Başkanım, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in hep beraber arkasındayız. Cumhuriyet Halk Partisi kişisel ikbal hesapların değil, halkın umudunun partisidir. Bu partiyi fitneyle, dedikoduyla, iftirayla yıpratmaya çalışanlara asla fırsat vermeyeceğiz. Bugün yapılması gereken geçmişe saplanıp kalmak değil, bu çürümüş düzeni, bu çürümüş düzeni düzeltmek için halkımızla omuz omuza mücadele etmektir. Cumhuriyet Halk Partisi halkın refahı, adaletin tesisi ve demokrasi mücadelesinin öncüsüdür ve öyle de kalacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.